Yani bir nevi kibirlenmişler. Kabirlere dahi gitmişler bakınız. Hatta zurtumül makabir, kabirler de ziyaret etmişler. İşte kabirlere kadar gidip onlar da övülmüşler. İşte onlar bileceklerdir diyor Cenab-ı Hak. Sonra en mühim şeyleri leteravünnel cahim. Bunlarda bahsettikten sonra onlar leteravünnel cahim, cahim. Ateşe atılacak, ateşi görecekler. Leteravünne görecekler. Cahim cehennemin bir adı, ateşi kendisi. Yukarıda izah edilen manalarla birlikte yaşarsanız işte muhakkak oraya gireceksiniz. Sümme leteravünne aynel yakın. Şimdi burada bunları ilmel yakın var ya, ilmel yakın. Bilselerdi keşke Cenab-ı Allah. Yani bilgiyle, ilimle. Bunları ne yapıyoruz biz? Allah bize bildiriyor Kur'an-ı Kerim sesiyle, ifadesiyle. Bilerek ilmel yakın. İlmel yakın, bir de aynel yakın var. İlmel yakın, bilerek bir şey okuyarak öğrenmek. Bir de aynel yakın. Apacık şu gözlerimizle o dünyada bize bahsettiği, Kur'an'da bahsettiği o şeyler Yüce Rabbimiz ahiretteki durumu iki gözümüzün böyle görerek göreceğiz. Neydir o? İşte o cehennemi. Cehennemi. O bahsettiği cehennemi. İşte o zaman keşke bunlar dünyadayken bilgiyle, okuyarak görselerdi de ondan uzak kalsalardı. Biz bunlara inanırsak, iman edersek Yüce Rabbimiz bizi ondan uzak tutar. Ama eğer biz kibirlenir, gururlanır, insanlara bir üstünlük taslarsak kendimizde, bu sefer ne oluyor? İşte o cahim denen ateşe atılacak ve ateşi göreceğiz. Gördüğü zaman da insan evladını da, malını da, mülkünü de, hanımını da, çoluğunu da, çocuğunu da fidye verecek ama iş işten geçecek. İşte ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra ne olacak? Cenab-ı Mevlamız şükreden kişiler, yaşarken Allah'ın verdiği nimetlere şükredenler ve de bir de şükretmeyenler var. İnanmayanlar. İşte o inanmayanlara da Cenab-ı Allah sual edecek. Doğru muymuş? Yani bu nimetleri siz bilmeyerek yediniz, bilmeyerek yaşadınız. Bir nefes alma, görme, duygu organları, yaşadığımız hayat. Yani yaşadığımız hayat içerisinde bizimle meşgul olan, bizim ihtiyacımız olan ne varsa Yüce Rabbimiz onlardan bizi suale çekeceğini, bu nimetlerden karşısına alıp bunlara şükrettiniz mi, etmediniz mi? Ettiyseniz zaten mükafatını alırsınız. Etmediysek de Yüce Rabbimiz ne yapacak bizi? Suale çekecektir. Allah Celle Celaluhu kıyamette değerini bilmeyerek, Görmeyerek değil de her yarattığı şeyi görerek, tatbik ederek, yaşayarak dünyamızı bitirip onun huzuruna cemalini görecek şekilde iman ile çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'e yalvarırız. Kur'an bize bir ışık, bir şifa, bir ilaç. Yani Kur'an'da bahsedilen şeylere ne yapacağız? Okuyacağız, anlayacağız. Ona göre kendimizi düzenleyeceğiz. Ona göre kendimizi ayarlayacağız. Evet, şimdi okuyacağız.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhâkumut tekâsür.
Elhâkumut tekâsür.
Hattâ zurtumul mekâbir.
Hattâ zurtumul mekâbir.
Kellâ sevfe te'lemûne thumme kellâ sevfe te'lemûn.
Kellâ sevfe te'lemûne thumme kellâ sevfe te'lemûn.
Kellâ lev te'lemûne ilmel yekîn.
Kellâ lev te'lemûne ilmel yekîn.
Leteravunne el-cehîm.
ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Allahu Ekber. Sureyi okuyalım. Kaç dakika kaldı sen bize söyle parmaklarıyla. O da Asr suresini okuyacağız. İzahında sonra yaparız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk.
Ve tevasav bil hakk ve tevasav bis sabr. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Andolsun asra, ikindi namazına yahut peygamberlik devrine ki, gerçekten insan çalışmalarında ziyandadır. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve ibadet üzerine bulunmakta günah işlemektedir. Sabrı birbirine tavsiye edenler müstesnadır. Çünkü bunlar ebedi saadete kavuşacak olanlardır.
Şimdi istisna var biliyor musunuz? Şu iyidir, şu daha güzeldir. Burada asır söylediği gibi mealde Peygamber Efendimiz asrı ve ikindi namazının asrı, çeşitli tefsirlerde izahlar var. İnsanlar muhakkak zarardadır diyor Cenab-ı Hak, ziyandadır. Neden ziyandadır? O kadar güzel bir hayat veriyor ki Yüce Rabbimiz bize, görüyoruz, içiyoruz, içiyoruz, görüyoruz her şey. Fakat bu hayatımızı zehir ediyoruz dünyada. O insanlar dünyada ne yapıyorlar? Gereği gibi yani tatbik edemediklerinden dolayı hem dünyada hem ahirette zarara uğruyorlar. Ahiret zararı nedir? Cehenneme gidiyorlar. Cehenneme gitmemek için aslında bizim gayret göstermemiz lazım. Dünyanın huzurunu insan sağlaması lazım. Ha kimler zararda değildir, kimler huzurludur, kimler saadetlidir, kimler iyidir diyor Cenab-ı Hak. İşte istisna. İman edenler. İman edenler zararda değildir. Hem dünyada hem ahirette. Kimseye zarar vermez. İman insanları kötülükten uzaklaştırır. İman insana tokat atmak değil, yüzüyle dahi gülerek onu karşılamaktır. Ve amilus salihatı, salih amel, ibadet. Allah'ın yarattığı kul, kul olarak Allah'a dönmesi, onu tanıması, onun emirlerine saygı duyması, itaat etmesi, onun gösterdiği hak yolundan ayrılmaması. Bir de insanlar hakkı tavsiye eder ve sabrı tavsiye eder diyor. Sabır ve hak. Hak nedir? Allah'ın gönderdiği dindir. Hakikattır, gerçektir. Sabır biliyorsun bir hadise. Mesela bir saniye insan sabrettiği zaman hayatını kurtarır. Mesela bir öfkelendiğiniz, sabrettiğiniz zaman, öfkeyi yendiğiniz zaman o işleyeceğiniz belalar sizden uzak kalır, değil mi? Ama öfkelendiğiniz zaman kızarsın, döversin, bir de bıçak atırsın. Allah korusun. İşte müminlerin görevleri iman eder. Güzel işler yaparlar Hakkı tavsiye ederler, iyiliği tavsiye ederler ve sabrı tavsiye ederler. Bunlar müstesnadır diyor Cenab-ı Hak. Bunlar zararda ve ziyanda değildirler. Allah bu hak yolundan bizleri ayırmasın.
Amin.
El Fatiha. Değil mi? Tamam.